Merhaba güzel insanlar. Hepinize güzel günler, mutluluklar ve tarih sevenler. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Atlantis kitabının kaybolan kıta, Mu kıtasının devamında ikinci bölümünde sizlerle beraberiz. Elimizden geldiği kadar anlatacağız güzelce. Çevirmiş olduğum bunları Fransızcadan Türkçe çevirmiş olduğum belgeleri sizlerle beraber paylaşmaya devam ediyoruz. Bu e, ikinci seri, ikinci bölüm kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gözlüğe selam, gözlüğe selam, yola devam. Başlayalım. Sadece hatırlamak için e, geçen e, ilk bölümde e, sonlarında söylemiş olduğum e, kısımdan tekrar devam ediyorum. Homero'nun Homero'nun konuştuğu bu lehçe, bu lehçe nasıl olmuştu da Amerika'dan buraya, yani Yunanlara gelmişti? Bu Maya dilini kim getirmişti? Mayaların alfabesinde olan on üç harf aynı zamanda Mısırlılarda anlaşılmayan yazıtlarda belirtiliyor. Ve devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Çok önemli bir noktayı belirtmek isteriz ki sayfa yirmi ikinci kitabın yirmi ikinci sayfasını okuyoruz. Çok önemli bir noktayı belirtmek isteriz ki çok çok önemlidir. Böylesine olağanüstü bir benzerlik görülmemiştir. Böylesi olağanüstü bir benzerlik görülmemiştir. İbranice'deki İbranice'deki birçok kelime, birçok işaret, birçok işaret Çapaneklerin, Çapaneklerin, Çipeneklerin dilinden geliyor. Burada size dikkatinizi çekmek istiyorum. Çapaneklerin. Bakın, Çapanekler Oğuz boylarından olan, Oğuz'un, Oğuzların on dokuzuncu boyu olan Peçenekler. Peçenekler. Nasıl benzerlik var değil mi? Nasıl benzerlik var? İnanılmaz. İnanılmaz. O zaman Mayalarda olan Çapanekler, yani Çipenekler dilinden geliyor.
Ve bu, bunların dilinden gelen işaretler, kelimeler İbranice'deki birçok kelimeye giriyor. Birçok kelimeye giriyor. Bunu daha önce şeyde söylemişti. Bunu daha önce e, Salomon Reinach. Salomon Reinach abisi e, bin dokuz yüz on dokuz üç Mart'ında Fransa parlamentosunda açıklamasını yapmıştı. Biz Semitler demişti. Semitler, Semit diye bir ırk yoktur, kalmamıştır. Bizim konuş, konuşmuş olduğumuz konuşmuş olduğumuz dil Turan dilidir demişti yani. Yani Türk dili demiştir. Tarihinde veriyorum. bin dokuz yüz on dokuz üç Mart tarihinde Fransız parlamentosunda yapmış olduğu o meşhur konuşma ve bütün dünyaya ilan etti. Biz bu konuyu Hazarlar'da işlemiştik yani. Çok az kısımda geçmişti yani bu konu. Geçmişti. Ve burada da görüyoruz ki burada da görüyoruz ki e, Salomon Reinach'ın, yani arkeolog Salomon Reinach'ın abisi boşuna söylememiş yani. Bizim konuştuğumuz dil, yani Semit dil diye bilinen dil aslında yoktur. Bizim konuşmuş olduğumuz dil Turan dilidir. Yani Türklerin dilidir yani. Ve burada da görüyoruz ki Mayaların kollarından olan Çapanekler, Çipeneklerin dilinden geliyor. İbranice birçok kelime buradan geliyor. Yani Mayalardan, Çapaneklerin dilinden geliyor. Mayaların, Mayaların bir kolu olan Çapanekler Orta Amerika'nın en eskileridir. Orta Amerika'nın en eskileridir. Bu bilgi, bu bilgi North Americans of Antiquity kitabından, Türkçesi Antik Kuzey Amerika Tarihi kitabının dört yüz, dört yüz yetmiş beşinci sayfasından alınmıştır. Yani kanıtlıdır, belgelidir yani. Tekrar ediyorum kitabı North Americans of Antiquity, Antik Kuzey Amerika Tarihi kitabı. Sayfa numarası dört yüz yetmiş beş olarak belirtilmiştir. <clears throat> Atlantis'in etnolojik yapısını ilerleyen sayfalarda göreceğiz. Burada yaşayan ırklar, burada yaşayan ırklar Kızılderililer, Kızılderililer, Kızıllar yani, sarılar, beyazlar ve siyahlar. Siyahların hala şu anda kıtada yaşayanlarının eski zamanlarda yaşayan siyahlarla bugün bugün benzerlikleri aynıdır. Siyahların hala şu anda kıtada yaşayanların eski zamanlarda yaşayan siyahlarla bugün benzerlikleri aynıdır. Bu bilgilere, sayfa numarası yirmi üç, bu bilgilere yaptığımız kafa tasları, yaptığımız kafa tasları araştırmasında gördük. Ayrıca Orta Amerika'da Orta Amerika'da bulunan heykellerde de açıkça gösteriyor. Putları da biçim, şekil, tafsir olarak siyahtı. Orta Amerika'da bulunan heykellerde açıkça gösteriyor. Putları da biçim, şekil, tasvir olarak siyahtı. Guatemala, Guatemala'da Guatemala'da yaşayan Popol Vuh halkı, Popol Vuh halkı belirttiklerine göre, belirttiklerine göre beyazlarla siyahlar beraber oturuyorlardı. Beraberce çok mutlu bir şekilde yaşıyorlardı. Barış ve huzur içinde, barış ve huzur içinde, sükunet, sükunet içinde beraberce yaşıyorlardı. Aynı dili konuşuyorlardı. Aynı dili konuşuyorlardı. Yani Popol Vuh halkı belirttiklerine göre beyazlarla siyahlar beraber oturuyor ve beraber yaşıyorlardı. Beraberce çok mutlu bir şekilde yaşıyorlardı. Barış, huzur içinde, neşe içinde. Aynı dili konuşuyorlardı. Yani beyazlarla siyahlar aynı dili konuşuyorlardı. Bu bilgiyi nereden aldık? Native Race de Bancroft. Native Race de Bancroft. Irkların Doğuşu <clears throat> kitabının sayfa beş yüz kırk yedide belirtilmiştir. Özellikle söyleyeceğim. Irkların Doğuşu kitabının sayfa beş yüz kırk yedide belirtilmiştir.
Daha sonraları, daha sonraları Popol Vuh halkı kıtanın doğusuna, batısına, ortasına göç etmiştir. Profesör Retzuz'un raporunda belirttiği ilk çağdaki Amerika'da yaşayan uzun kafalıların, uzun kafalıların Kanarya Adaları'nda yaşayan Gançeslerle, Gançeslerle akrabalıkları, bağlantıları vardı. Profesör Retzuz'un raporunda belirttiği ilk çağdaki Amerika'da yaşayan uzun kafalıların Kanarya Adaları'nda yaşayan Gançeslerle akrabalıkları vardı. Bu Atlantik'in Afrika kıyısında yaşayanlara verilen adları Latham'dı. Latham'dı. Manası Atlantisli Mısırlılardı. Aynı kafatasları şekli Afrika kıyılarında, Kanarya Adaları'nda, Amerika'nın kıyı yerleşim yerlerinde, Karayipler'de bulunuyor. Tekrar ediyoruz. Bu Atlantik'in Afrika kıyısında yaşayanlara verilen adlar, yani adları, isimleri Latham'dı. Latham'dı. Manası Atlantisli Mısırlılardı. Aynı kafatasları şekli Afrika kıyılarında, Kanarya Adaları'nda, Amerika'nın kıyı yerleşim yerlerinde, Karayipler'de bulunuyor. Bunların, bunların deri rengi, yani bu halkların, bu halkların deri renklerinden bahsediyoruz. Kahverengi, kahverengiden kızıla çalıyordu. Bu halkların deri renkleri kahverengiden kızıla çalıyordu. Eski Mısırlılarda yaşayan Kızıl, Kızılderililer de, buraya çok dikkat edin. Eski Mısırlılarda yaşayan Kızılderililer de bugün hala Amerika'da yaşayan Kızılderililerin boylarıdır.
Eski Mısırlar'da yaşayan Kızılderililer de bugün hala Amerika'da yaşayan Kızılderili boylarıdır. Eski Peru mezarlarından çıkan eski Peru mezarlarından çıkan saçlar da ırk olarak açık kestane rengiydiler. Eski Peru, Peru mezarlarından çıkan saçlar da ırk olarak açık kestane rengiydiler. Bunu çok güzel belirtmiş, belirtmişler yani. Çok ince çalışmalardan sonra. Amerika'da yaşayan Kızılderililerin etnolojik etnologlara, pardon, etnologlara göre bu kadar sabırlı, dayanıklı ve bu kadar birbirlerine bağlılıklarını gizemli bulmuşlardı. Yani etnologlar Amerika'da yaşayan e, Kızılderililerin bu kadar sabırlı, dayanıklı ve bu kadar birbirlerine bağlılıklarını gizemli bulmuşlardı. Çoğu kabilelerde çoğu kabilelerde beniz rengi beniz rengi beyazdı. Menomilerde Menomilerde Dakota, Dakota, Dümandan ve Zuniler. Bunların saç rengi açık kestaneydi ve mavi gözlüydüler. Ve mavi gözlüler. Tekrarlıyoruz. Amerika'da yaşayan Kızılderililerin etnologlara göre bu kadar sabırlı, dayanıklı ve bu kadar birbirlerine bağlılıklarını gizemli bulmuşlardı. Yani bir sırdı. Çoğu kabilelerde beniz rengi beyazdı. Menomilerde Dakota, Dümandan ve Zuniler. Bunların, burada yaşayan kabileler yani, bunları atıyorlar. Dakota. Bunların saç rengi açık kestane rengiydi. Gözleri maviydi. Yani görüyorsunuz arkadaşlar, çalışmalar en ince detaylarına kadar devam etmiş. Çünkü bu araştırmalara bir sürü insanlar katılıyor. Bir sürü insanlar katılıyor. Ve gerçekten de o gün, o günün şartlarında yani. Çünkü bu araştırmalar bin sekiz yüz doksan beşte falan başlıyor. doksan doksan beşlerde başlıyor yani. Araştırmalar yaparken e, özellikle bu İngiltere, özellikle İngiltere, Tabii Amerika. Buna Almanlar da ortak oluyor. Almanlar da ortak oluyor. Çünkü şöyle bir şey, daha önce söylemiştik, bahsetmiştik bu ara. Ee, o zaman e, Batı'da korkunç bir araştırma var yani. Araştırma şu, araştırma şu. Çünkü bunlar bin sekiz yüz otuzdan sonra, otuz beşten sonra bu bahsettiğimiz ülkeler, özellikle İngiltere, Fransa, Almanya kendi aralarında, kendi aralarında ırk, yani ırk kelimesini çok kullanmaya başlıyorlar ve kimin daha pür, ari, tertemiz ırk olduğunu araştırmaya başlıyorlar. Bu üç ülke, özellikle bu üç ülke inanılmaz çalışmalara giriyor yani. bin sekiz yüz otuz otuz beşten sonra yani. Bunu başlatan da Max Müller'dir, Alman yani. Max Müller'dir. O başlatıyor. Ve bin sekiz yüz kırktan sonra, kırk beşten sonra başlayan bu arkeolojik çalışmalar, arkeolojik çalışmalar uzun seneler devam ediyor. Uzun seneler devam ediyor. Ama bu arkeolojik çalışmalar nerede yapılıyor? Nerede yapılıyor? Bizim oralarda yapıyor. Anadolu'da yapıyor. Suriye'de yapıyor. Kafkaslar'da yapıyor. İran'da yapılıyor. Mede bölgesinde yapılıyor. İleriki zamanda Mede'yi anlatacağız yani. Mede nedir? Orada yaşayan halkları anlatacağız yani. Yani bunlar bir kendi arasında kavgaya giriyorlar. Kavgaya tutuşuyorlar. Ben daha ağırıyım, sen daha ağırsın, ben daha temizim falan. İşte oradaki çalışmalar, bu arkeolojik çalışmaları e, şunu gösteriyor ki, bunlara şunları gösteriyor. Yani daha doğrusu bunlara gösteriyor ki <clears throat> sonuçları maalesef bunlar için hüsran oluyor. Hüsran oluyor. Ama şöyle bir şey var. Oradan çıkan bütün zenginlikleri, kazı çalışmalarında çıkan bütün zenginlikleri alıp kendi müzelerine getiriyorlar. Kendi müzelerine e, cukka yapıyorlar. Bu Fransa olsun, Louvre Müzesi, İngiltere Londra Müzesi, e, Almanya Berlin Müzesi yani. Buralar oradan çıkan tarihi değerli e, eşyaları alıp getiriyorlar ve hazineleri diyebiliriz yani. Alıp getirip e, kendi yerine şey yapıyorlar yani. Zula'ya. Çalıyorlar daha doğrusu ya. Biz sahip çıkmadığımız için onlar sahip çıkıyor yani. Bu kazı çalışmalar işte bin sekiz yüz kırktan kırk beşten sonra başladıktan sonra e, bayağı bir devam ediyor. Bayağı bir devam ediyor. Ve sonuçları gelmeye başlıyor yani. Sonuçları gelmeye başlıyor. Ve bunun üzerine de bunun üzerine de bununla yetinmiyorlar Anadolu'yla falan. Anadolu'yla yetinmiyorlar. Mısır'la yetinmiyorlar, şey, Kudüs'le yetinmiyorlar, Suriye'yle yetinmiyorlar. Ve sonuçta Atlantis'in kayıp Mu kıtasını araştırıyorlar yani. Acaba oradan bir şey çıkar mı diye. Oradan bir şey çıkar bize düş- düşer mi? Bizim ırklara yani. Üçün de özellikle yani.
Adamlar dağların hepsini kazmışlar ya. Düşünebiliyor musun? Kazmışlar kazmışlar. İçinden bunlardan bir tanesi çıkmıyor. Ne Alman çıkıyor, ne İngiliz çıkıyor, ne Fransız çıkıyor. Ama araştırma yapan hep kendileri yani. Kendileri yapmışlar. Biz de bunun sonuçlarını teker teker hep anlatacağız bu şekilde. Devam edeceğiz. Ve Atlantis'te bu büyük araştırmalar devam etmiştir yani. Devam etmiştir. Bahsettiğimiz e, William e, Scott Elliot ekibiyle beraber orada büyük uzun seneler araştırma yapmıştır. Ve bu şekilde Atlantis'e devam ediyoruz yani. Şimdilik e, bugünlük ikinci bölümde sona erdi. Üçüncü bölümde, bölümde görüşeceğiz. Tarih sevelim. Tarih geçmişi bilmektir. Bugünü bilmektir. Geleceği bilmektir. Tarih bilmek ayrıcalıktır. Saygılar. Görüşürüz. Hoşça kalın.